Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirlikleri konumuzun konu anlatımını, etkinliklerin cevaplarını birlikte yapacağız. Sayfa doksandan yüz üçe kadar olan etkinlikler bu videomuzda yer alacaktır arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve başlıyoruz. Düşünelim bölümündeyiz. Aşağıdaki metinleri ve ilgili genel ağ haberlerini inceleyiniz. Soruları cevaplayınız demiş. Evet arkadaşlar, burada öğrencilerin konuşmaları var. Burada da işte Bosna Hersek'te sel felaketi, Türkiye'deki Filistinli çocuklar, dünyada fındık üretimi. Verilen örneklerde ülkeler arası işbirliğinin hangi alanlarda gerçekleştirildiğini yazınız demiş. Burayı okuyoruz zaten arkadaşlar. Okuduktan sonra cevaplarınız zaten kendiniz yaptınız ama kontrol ediyorsunuz şu anda. Verilen örneklerde ülkeler arası işbirlikleri ticaret, sağlık, eğitim, afet yardımı gibi alanlarda gerçekleşmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Ülkeler arası işbirliğinin başka hangi alanlarda yapılabileceğini ve bu işbirliklerinin önemi hakkındaki düşüncelerinizi yazınız demiş. Tarım ve gıda, ulaşım, altyapı, savunma ve çevre koruma ile ilgili alanlarda da işbirlikleri yapılabilir. Bu işbirlikleri ülkelerin birbirleriyle olan bağlarını kuvvetlendirir. Aynı zamanda ülkelerin bu konulardaki kalkınmalarına da destek olur şeklinde sorumuzu cevaplayabiliriz. Evet, keşfedelim bölümündeyiz arkadaşlar. Görseldeki insanlar birlikte ne yapıyor olabilir? İşbirliği yapmalarının katkıları nelerdir? Düşüncelerinizi söyleyiniz demiş arkadaşlar. Baktığımızda görseldeki kişileri görüyoruz. Bir babaanne veya anne ve çocuklar var etrafında, torunlar da diyebiliriz. Bakın havuç, salatalık, sarımsak, limon, domates ve kavanozlar var. Kavanozlara ne yapıyorlar? Bunları koyuyorlar. Yani bir turşu yapma etkinliği olabilir. Birlikte turşu yapıyorlar. İşbirliği yapmaları aralarındaki dayanışmayı kuvvetlendirdi ve işlerini kolaylaştırdı. Yani burada işte kimisi domatesleri ayıklıyor, kimisi kavanozları yıkıyor, temizliyor, içine e, ürünleri koyuyor. Bu şekilde bir işbirliği yapıyor olabilirler. Günlük hayatta arkadaşlarınız ve komşularınızla yaptığınız işbirliğine örnekler veriniz ve bu işbirliğinin sağladığı katkıları ilgili bölümlere yazınız demiş. Arkadaşlarınızla yaptığımız işbirliği, proje, performans ödevlerimizi yaparken zorlandığımız bir soruyu çözmeye çalışırken işbirliği yaparız. Yani arkadaşımızdan yardım isteriz veya birlikte yapmaya çalışırız, değil mi? Yaptığımız işbirliğinin katkıları daha hızlı bitirmemize fayda sağlar. Aynı zamanda konuyu daha iyi anlar ve arkadaşlarımızla daha çok yakınlaşırız diyebiliriz.
Komşularımızla yaptığımız işbirliği turşu, konserve, biber, düğün yemekleri yaparken işbirliği yaparız. Hatta birlikte bir araya gelinir, sarma sarılır değil mi? Ekmek yapılır, çörek yapılır, börekler yapılır ve benzeri. Bunları çoğaltabiliriz. Yaptığımız işbirliğinin katkıları ise arkadaşlar, bu işbirliği sayesinde daha az yorulur ve komşularımızla bağlarımızı kuvvetlendiririz diyebiliriz. Günlük hayatta ortak amaç ve hedeflere sahip kişilerle işbirliği yapmanın faydalarını göz önünde bulundurarak devletler arasındaki işbirliğinin önemini yorumlayınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda günlük hayatta yapılan işbirlikleri kişilerin işlerini kolaylaştırır. Aynı zamanda birlik ve beraberliği artırır. Aynı şekilde devletler arasında yapılan işbirliği de birlik ve beraberlik, dayanışma ve konu hakkında kalkınmayı sağlar diyebiliriz. Arkadaşlar evet, şöyle devam edelim. Öğrenelim bölümündeyiz. Türk kültürünün yaşandığı geniş coğrafyayı yazılı, görsel ve dijital kaynaklardan inceleyiniz, soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda bağımsız Türk devletlerinin isimlerini yazınız demiş. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ifade edebiliriz bağımsız Türk devletlerini. Evet. Ülkemizle denizden ve karadan komşu olan Türk devletlerinin isimlerini yazınız demiş. Evet, denizden ve karadan komşu olan Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ifade edebiliriz. Karadan Azerbaycan ile denizden komşumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Ana yurt marşını okuyunuz veya dinleyiniz. Marşın Türk dünyasına vermek istediği mesaj ne olabilir? Açıklayınız demiş. Burada arkadaşlar ana yurt marşı verilmiş. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. İnanmayın, aldanmayın ey Türk yiğitler. kırk asırlık tarihe sahip olan Türkler şeklinde bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Marşta Türk dünyasının kardeşliği ve birliğinin mesajı verilmek istenmiştir diyoruz arkadaşlar. Cevaplarımızı kontrol etmeyi unutmayalım. Evet, devam ediyoruz. Sayfa doksan dört. Evet, hemen altta bir etkinliğimiz var. Demir İpek Yolu'nun ülkemize katkıları neler olabilir? Düşüncelerinizi söyleyiniz demiş. İşte yeniden hizmete açılan Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı ile işbirliği demiş. Ülkemize ekonomimizin artmasına, ülke ekonomimizin artmasına, ticaretin gelişmesine, ulaşımın kolaylaşmasına katkı sağlar diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinden hareketle bağımsız Türk devletleriyle ülkemizi yakınlaştıran ortak özellikler neler olabilir yazınız demiş arkadaşlar. Burada metni okuyunuz ve soruyu cevaplayınız demiş. Metni okuduktan sonra baktığımızda kültür, dil, din, inanç, tarih gibi ortak değerler ülkemizi Türk devletleriyle yakınlaştıran özelliklerdir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bakalım, bu sayfada etkinliğimiz yok. doksan altı, doksan yedide etkinliğimiz yok arkadaşlar. Tabii, pardon, burada var. Ee, siz de ülkemizin tanıtımına katkıda bulunan, ülkemizi başarıyla temsil eden insanlara veya kuruluşlara örnek veriniz demiş arkadaşlar. İşte Türk devlet ve düşünce hayatına yön veren şahsiyetlerin kısa yaşam öyküleri serisi ve çevresi demiş. TİKA, Y T B, T H Y gibi kuruluşlar ülkemizi başarıyla temsil etmektedir. Aynı zamanda Naim Süleymanoğlu, Mete Gazoz gibi değerli ve tanınan isimleri de örnek verebiliriz. Değil mi? Naim Süleymanoğlu halterde şampiyon olmuştur. Mete Gazoz ise okçulukta şampiyon olmuştur. Atatürk'ün sözlerini de dikkate alarak incelediğiniz haberlerde ülkemizi yurt dışında temsil eden kişilerin sahip olduğu değerler nelerdir? Düşüncelerinizi söyleyiniz demiş arkadaşlar. Vatan sevgisi, sorumluluk, görev bilinci gibi değerlere sahiptirler diyoruz arkadaşlar. Sahip olduğu değerler. İncelediğiniz kaynaklardan faydalanarak ülkemizin Türk devletleri ve toplulukları ile eğitim, spor, sanat ve turizm alanlarında gerçekleştirdiği işbirliğine örnekler veriniz demiş arkadaşlar. Eğitim alanında farklı Türk ülkelerden öğrenci kabul edip burs vererek on beş bin öğrencinin okutulması. Spor alanında TİKA tarafından Tacikistan Atletizm Federasyonu'nu desteklemek için çekiç, disk, gülle ve cirit atma sporlarında kullanılan ekipmanların yenilenmesi için çalışma yapılması. Sanat alanında Yunus Emre Enstitüsü aracılığı ile Türk dilini, tarihini ve kültürünü yaymayı amaçlamak için başka ülkelerde merkezler kurmuştur. Turizm alanında Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeler arasında ortak turizm projeleri geliştirilmesi ve tanıtım yapılması olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Örnekler verebiliriz bu konuda. Evet, devam edelim. Kültürel zenginliklerimize örnekler veriniz. Verilen örnek haberi de göz önüne alarak kültürel zenginliklerimizi tanıtma, koruma ve geliştirmenin ülkemize sağlayacağı katkıları ile ilgili fikirlerinizi paylaşınız demiş. Ormana Köyü, Ormana Köyü en iyi turizm köyü seçildi şeklinde bir haber verilmiş. Bu e, haberin içeriğine göre arkadaşlar Türk mutfağını, düğünlerini, Nevruz'u, halk oyunlarını kültürel zenginliklerimize örnek olarak verebiliriz. Kültürel zenginliklerimizi tanıtma, koruma ve geliştirme ülkemizin bilinirliğini ve saygınlığını artırır. Aynı zamanda turist çekerek ekonomiyi de canlandırır diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Başka etkinliklerimiz var mı? Kültür ve gönül bağı kurduğumuz coğrafyanın çok geniş olmasının nedenleri nelerdir? Düşüncelerinizi söyleyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dil, din ve kültürel benzerlikler, manevi ve kültürel miras, Osmanlı Devleti'nin geniş sınırları ve Türklerin tarihi göçleri bunların nedenleridir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, uygulayalım bölümünde bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Adı ortak kültürümüze katkımız olsun. Amacı ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirliğini ifade edebilme, beceri, yorumlama, süre iki ders saati, yönerge verilmiş. Eğitim, spor, sanat ve turizm alanlarından birini seçiniz. Seçmen olduğunuz alan ile ilgili içerikte verilen kaynakları ve örnekleri inceleyiniz. İncelemelerin sonucunda seçtiğiniz alanda yapılan çalışmaların Türk dünyasının kültürel işbirliğine katkılarının neler olabileceğini kutuya yazınız. Yaptığınız çalışmayı sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Eğitim, spor, sanat, turizmden biz eğitimi seçtik arkadaşlar. Türk dünyası ülkeleri arasında öğrenci değişim programları yapılabilir. Ortak tarih ve edebiyat dersleri hazırlanabilir. Böylece gençlerimiz birbirlerini daha iyi tanır ve kültürel bağlarımız güçlenir diyebiliriz arkadaşlar. Değerlendirelim bölümündeyiz. Aşağıda verilen çalışma yaprağındaki etkinlikleri yönergelere uygun olarak doldurunuz demiş. Kutulardaki bilgi doğruysa ona işareti, yanlış ise çarpı ile işaretleyiniz. Evet, karadan komşumuz olan tek Türk devleti Azerbaycan'dır. Bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Türk dünyasının kökenleri Türkmenistan'daki Türk boylarına dayanır. Doğrudur. Yunanistan kültürel işbirliği içinde olduğumuz Türk devletlerinden birisidir. Türk devleti değildir arkadaşlar. Yanlış. iki bin yirmi beş yılı Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak Aydın ilimiz seçilmiştir. Doğrudur. Edindiğiniz bilgilerden hareketle aşağıdaki eşleştirmeleri numaralandırarak yapınız demiş arkadaşlar. Evet. Bakalım şöyle: eğitim, spor, sanat, hukuk, turizm. Kuzey Makedonya'da ressamlar sergisi Ankara'da açıldı. Sanatla ilgili arkadaşlar sergi, ressamlarla ilgili sergi. Y T B Türkiye burslarından yararlanan öğrencilere İstanbul'da mezuniyet töreni düzenlendi. Bu da nedir arkadaşlar? Eğitimle ilgilidir. Bakın iki numarayla eşleştirdim. Türk Devletleri Teşkilatı üye ve gözlemci devletler arasında turist hareketliliğinin artırılmasının önemi belirtildi. Bu da arkadaşlar turizmle ilgilidir. Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarından itibaren ülkemiz için mücadele etmeye başladı. Bu da spor alanıyla ilgilidir. Eşleştirmelerimizi iki, dört, bir, üç şeklinde yaptık arkadaşlar. Aşağıdaki metni okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Siyasal varlığımızın dışında başka ellerde, başka siyasal topluluklarla isteyerek veya istemeyerek yazgı birliği yapmış, bizimle dil, ırk, köken birliğine sahip ve hatta yakın uzak tarih ve ahlak yakınlığı görülen Türk toplulukları vardır. Tarihin bir hadisenin sonucu olan bu hal Türk milleti için elin bir anıdır. Fakat Türk milletinin tarihsel ve bilimsel oluşumundaki köklülüğü dayanışmayı asla bozamaz. A. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünden bahsettiği Türk devletlerine ve topluluklarına örnekler yazınız demiş arkadaşlar. Bunlar işte Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Doğu Türkistan olarak yazabiliriz. Bu Türk devletleri ve topluluklarıyla ortak noktalarımız nelerdir yazınız demiş. Ortak tarih, dil, din, kültürel değerler gibi ortak noktalarımız bulunmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın ülkemizin Türk dünyasıyla kültürel işbirlikleri sayfa doksandan yüz üçe kadar olan etkinlikleri yaptık. Bundan sonraki videomuzda sosyal bilgilerle ilgili arkadaşlar değerlendirme çalışmalarımız var. Onları da hemen sayfa yüz dört ve yüz beşi e, video olarak hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.